Marka bir de şey teyipler vardı. Onda da dinleyeceğim derlerdi. Biz hocamızın vaaz nasihatını kaydederdik. Benim o zaman bir Rex motorum vardı. Sırt çantamı alırdım. Mahalle mahalle o günkü vaaz nasihati arkadaşlarımızın evinde alırız. Bir evde odada kadınlar, bir odada da erkekler o şeyi vaaz nasihatini tekrar onlara dinletirdik.
İnsanlar etkileniyor, düşünceler değişiyor, hayatlar dönüşüyordu. Sözleri yeri geldiğinde yüze inen bir tokattı, yeri geldiğinde kalplerin susuzluğunu gideren zemzem. Nice uyanışlara, nice dirilişlere, fark edişlere, tövbe edişlere vesile oluyor, ömürlerde silinmeyen izler bırakıyordu. İlim, zikir ve tebliğ ile süslediği kalbinde Allah dostlarını da misafir ediyor, Konya'nın ümmi velisi Ladikli Ahmet Ağa gibi gönül ehliyle dostluklar kuruyor, Allah için seviyor, seviliyordu. Dostlarını ağırlamak, zikir meclislerine ev sahipliği yapmak istiyordu ama bütün bu isteklerini karşılayacak bir evi yoktu genç vaizin. on on bir kişinin kaldığı tek odalı ev artık imkansızı zorluyordu onlar için. Bir evi olsun istiyordu. Bu isteği doğrultusunda fiyatı uygun bir arsaya bakılıyor, Ladikli Ahmet Ağa'ya danışıyor ve şaşırtıcı bir cevapla karşılaşıyordu.
Babam Ahmet Ağa derdi. Ahmet abi ev yaptırmak istiyoruz. Şöyle de bir arsaya talip olduk. Ne dersiniz? Hocam ben e, maneviyat ehliyle bir istişare edeyim. Size haber gönderirim der. Aradan üç gün geçtikten sonra Ladikli Hacı Ahmet Efendi amcamız babama enteresan bir haber gönderir. Hocam büyüklerin sana selamı var. Dediler ki Tahir Hoca'ya selam söyleyin. O arsanın altı cifedir. Tabir aynen böyle. O arsanın altı cifedir. Bir başka yere talip olsunlar. Maddi konularda da sabırlı olsun. O İmam-ı Ebu Yusuf'un fıstıklı helva hikayesini bilir derler. Böyle bir haber gönderirler. Sonradan diyor araştırdık ki orayı meğer o arsa vakıfmış.
Ladikli Ahmet Ağa'dan aldığı bu cevapla başka bir arsaya yönelen genç vaiz yeni bir arsa buluyor ve borçlanarak evinin yapımına başlıyordu. Öyle çok borçlanmıştı ki torunlarının bile bu borcu ödeyemeyeceğinden bahsediyordu Latife ile. bin dokuz yüz elli sekiz yılında ailede yeni bir evin mutluluğu yaşanırken büyük bir kayıp o mutluluğa gölge düşürüyor, genç vaizin yıllardır hasta olan annesi hayata gözlerini kapatıyordu. Borç derdinin yanına bir de anne acısını ekleyen genç vaiz o yıl kitap yazmaya başlıyor, hem dertleri hafifliyor hem de bu kitaplar sayesinde borç yükünü hafifletmeye çalışıyordu.
Genç vaiz için zorluk ve mücadeleyle geçen yıllar, ülke çapında da büyük depremlerin yaşandığı yıllardı. O yıllarda büyük kaoslar yaşanıyor, ordu yönetime el koyuyor, ülke insanı karanlığa teslim olmak zorunda bırakılıyordu. Ülkeye baskıyla hakim olan güçler, yasama, yürütme ve yargıyı ele geçiriyor, akıl almaz bir hukuksuzluk ve baskı süreci yaşanıyordu. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan, başı ve sonu belli olan mahkemelerde yargılanıyor, idam ediliyor ama kimseden ses çıkmıyordu. Ülkeye hakim olan güçler çoğu insanı, basını, yargıyı susturuyor fakat vicdanlar susmuyordu. Genç vaiz ise farklı imalar ve uyarılara rağmen tek bir vaazından bile geri kalmıyor, doğru bildiklerini söylemekten asla çekinmiyordu.
Tahir Hocam kürsüde böyle konuşurken çok duygulanırdık. Dediğim gibi celallendiği zaman anlaşıldı mı? Gözyaşlarımızı tutamadığımız anlar olurdu. Ondan sonra da hocamıza minnet duyardık. Bizim içimizdeki duyguları biz ifade edemiyoruz. Hocam ifade etti diye içimizde ne bir sevinç duyardık. Böyle. Yani bizi anlatıyordu orada hocam. Bizi anlatıyordu. Genç, dinamik, böyle bir insan. Çok cesur. Biz bazen kendimizi böyle sıkardık. Yani o konuştuğu dönemler, şimdiki filan gidiyor. Şimdi altın çağdayız elhamdülillah. O zaman terör, baskı, zulüm had safhadaydı. Temsilde hata olmasın, böyle yeleleri kalkmış aslan gibi bir kükremesi vardı hocam. Allah!
İyi ile kötünün, siyahla beyazın ayırt edilmediği zamanlar yaşanıyordu ülkede. Hakim güç yanlıları kendileri gibi düşünmeyenleri suçlu, hatta mahkum ettirmekte güçlük çekmiyordu. Bunu bilen kötü niyetliler genç vaizin hala hapiste olmadığına şaşırıyor, hatta bunu dile getirmekten geri kalmıyorlardı. Genç vaiz ise hazırdı her şeye. Yaşadıklarının ve anlattıklarının bir bedeli varsa ödemeye hazırdı.
yirmi yedi Mayıs ihtilaline kendisi alışıktı. Derdi ki, çünkü çok acayip bir şekilde evin içine giriyorlar. Hatta kayınvalidem yatağına mantosuyla yatarmış. Aniden gelirlerse böyle boş bir halimle, geceliğimle kimse beni görmesin diye. Kayınvalidem de özellikle çok iffetli bir hanımefendiydi. Hiç kimse kılını görmüş diyemem. Ben bir damat olarak hiç kayınvalidemi başörtüsüz ve elbisesi normal bir şekilde dışında görmedim.
Ülkenin karanlığı dağılmaya başlarken, mutluluk zamanlarında şükrünü aksatmadığı gibi, tedirginlik ve zorluk zamanlarında sığındığı maşukuna koştu yine genç vaiz. Kabe'ye koştu.
Yanaklarım ayak izinde dediği Resulüne koştu. Tam üç yıl hiç aksatmadan her gittiğinde daha fazla özleyerek koştu maşukuna. Üç yıl devam etti vuslatlar ve özlemler. Zorluklarla, tedirginliklerle dolu kalbi sevinçle doldu her gittiğinde. Belki de teselli ediliyordu en sevdiği tarafından. Belki de yaşayacakları için kalbi hazırlanıyordu. Cesaretle devam eden vaazlar, aşkla devam eden ilim ve zikir meclisleri dikkatlerden kaçmıyor, bin dokuz yüz altmış üç yılında vaizlik vesikası iptal ediliyordu. Hayat gayesi elinden alınan genç vaiz susturuluyordu.
Çok sıkıntı çeker o arada. Hatta derdi ki, Ladikli Hacı Ahmet Efendi amcamıza gittim ağladım. Efendim ben görev yapamıyorum, kürsüye çıkamıyorum. Vaazlık vesikamı elimden aldılar. Ee, bana himmet etmenizi rica ediyorum. Evliyaullah ile görüştü. Tahir Hoca evladım, senin vaizlik vesikanı biiznillah alacağım. Hatta ölürsem arkadaşlarıma vasiyet edeceğim, senin vesikanı alacağız dediler.
Sekiz ay boyunca susturulan genç vaiz, kürsüye ancak ağır bir bedelle çıkabiliyor, Burdur'a sürgün ediliyordu. Konya'nın yaşlı gözleri şimdi Burdur'a bakıyordu. Konya için acı olan haber, Burdur için müjdeydi adeta.
Biz orada çok yalnız kalacağımızı zannettik. Aile olarak çok üzüldük tabii. Sonra hiç böyle bir şey hayalimizden geçmiyor, düşünmüyoruz. Belki hani Anadolu'nun bir başka yeri olsaydı biraz daha rahat edilirdi. Burdur'u biz o güne kadar ismen duymamışız bile. Dedi ki ya biz Burdur'a tayin olunmuşuz. Evde böyle sözler geçtiğini hatırlıyorum. Haritayı çıkarın da bakın bu, bu şehir nerede? Biz o zaman gittiğimiz zaman yirmi bin civarında nüfus olan küçücük bir yerdi Burdur. Ama tabii e, hakikaten çok enteresan e, hatırat oldu orada. Burdur'un insanları babama çok sahip çıktılar.
Merkez vaizi olarak göreve başladığı Burdur'da da Konya ve İzmir'de olduğu gibi camiler dolup taşıyor, genç vaizin kalbinde filizlenen tomurcuklar gönüllerde goncalaşmaya devam ediyordu. Genç vaizin cemaati günden güne artıyor, cuma vaazları şehir dışından gelenlerle yoğunlaşıyordu. Hatta bir konferans için Burdur'a gelen Necip Fazıl Kısakürek, Burdur'un topraklarında çiçekler açtıran Tahir Hoca'nın adını duyuyor, konferansta genç vaizle tanışıyor ve ömür boyu sürecek bir dostluğun ve dava kardeşliğinin temelleri atılıyordu. Hatta Üstad onun için Tahir Hoca'yı bir şablon yapmak ve bütün din görevlilerini onun modelinde dökmek istiyorum diyordu.
Bu dostluk ve muhabbet Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin Büyük Doğu'da yayınlanan Mesnevi Kürsisinden isimli köşesiyle devam ediyordu. Konya'dan Burdur'a sürgün edilerek susturulacağı, hatta cesaretinin kırılacağı düşünülen Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi, Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor, Denizli'ye konferansa gidiyordu. Bu bir cami hocasının ilk konferansıydı. Konferanslar ve vaazlarla Türkiye'nin dört bir yanına ulaşıyor ve gelecekte kendisi gibi birer ışık olacak gençlere ilham oluyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılıydı. Sivas'ta kendisi gibi aşık bir pervane bekliyordu onu. Tıpkı onun Hacı İsa Ruhi Bolay Hoca Efendi'yi örnek aldığı gibi İmam Hatip öğrencisi Abdullah Büyük de onu örnek alacak ve onun gibi bir alim olma yolunda ilerleyecek.
Sivas'ta Esen sinemasına gitmiştik. Tahir hocamız o zamanlarda hatipliğiyle yaşları kırk civarlarında ülke genelinde herkesin sevdiği, önem verdiği, değer verdiği iletişim ağının az olmasına rağmen kulaktan kulağa, gönülden gönüle isimleri, ismi, sıfatı, faaliyetleri gelen bir hocamızdı. Ondan dolayı bu merakımız da söz konusuydu. Esen sinemasına gittik. Yerimizi aldık dinlemek için. Öğrenciydim tabii o zaman. Hocamız kürsüye çıktı. El kol hareketiyle konuşmasını sürdürürken baktım sağ elinde bir şey ışıldıyor. Meğer saat. O anda hemen ben sol tarafta takmış olduğum kolumdaki saati aldım ve sağ koluma taktım. O günden bugüne kadar da bu saati sağ elimde kullanıyorum. Sormadım da niçin, neden. Ancak önem verdiğim, değer verdiğim ve örnek aldığım bir şahsiyet olduğundan dolayı tereddütsüz bir ruh yapısı içerisinde böyle bir oluşum gerçekleşmiş oldu. O günden itibaren de sürekli Tahir Hocam'ı ruhen, fikren e, sevdiğim, değer verdim, önem verdim.
Burdur'da severek ve sevilerek geçen bir buçuk yılın ardından darbe yönetimi değişiyor, hem ülke hem de genç vaiz için yeni bir dönem başlıyordu. Sürgün niyetiyle gönderildiği Burdur'dan Konya'ya müftü olarak geri dönmesi isteniyordu. Ne genç vaiz çorak topraklarda yetiştirdiği çiçekleri devşirmeye başlamışken Burdur'u bırakmak istiyordu, ne de Burdur Tahir hocasını. Ama dönemin Diyanet İşleri Başkanı Yaşar Tunagür için bu bir itibar meselesiydi ve ısrarlarına devam etti. Genç vaiz önemli her işte olduğu gibi bu durumu da şeyhiyle istişare ediyor ve üstadı vaazlarını bırakmamak şartıyla müftülük vazifesini kabul etmesini tavsiye ediyordu.
Konya özlemişti Tahir hocasını. Ruhlarını denetleyen uyarılarını, onun güler yüzünü özlemişti Konya. Bazen sitemini, hatta kızmasını bile özlemişlerdi. Burdur'a sürgüne gönderilen hocaları geri gelmiş, özlemleri dinmiş, hem de müftü olarak gelmesiyle yüreklerine su serpilmişti. Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi gelir gelmez çalışmalara başlıyor, İmamlık ve vaizlikte olduğu gibi müftülükte de görevini en iyi şekilde yapmaya çalışıyor, eksikler günden güne gideriliyor, hatta bir müftülük binası bile olmayan Konya'ya onun gayretiyle yeni bir müftülük binası yapılmaya başlanıyordu. Konya müftüsü Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi, duyduğu sorumluluk gereği hiçbir şeye kayıtsız kalmıyor, vaazlarına yine devam ediyor ve her zaman olduğu gibi inandıklarını cesaretle savunuyor, bazen müftülük binası için yardım topluyor, bazen bina için gerekli prosedürlerle uğraşıyor ve sorumlu olduğu insanların inançlarına uygun olmadığını düşündüğü her şeye açıktan muhalefet ediyor, bunun için bazen devlet erkanıyla bile karşı karşıya geliyordu. Cesurdu. Kimseden korkmuyordu. Kimseyle iyi geçinmek, hoş görünmek için kelimeleri yormuyordu. Bilgiliydi, inanıyor, anlatıyor, yaşıyordu ve sözleri binlerce insanı harekete geçirebiliyordu. Etkinliği yüzlerce yerde konu edildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de konuşuluyor, İsmet İnönü meclis kürsüsünde defalarca adını anarak adeta onu hedef gösteriyordu. O idealistti. İlmi, öğrendikleri ve anlattıkları hayatıyla birebir örtüşsün istiyordu. İnandığı gibi yaşamaktı gayesi. Bunun için her şeyi yapabilir, her şeyden vazgeçebilirdi. Müftülük yıllarında bir idealini daha gerçekleştirmek için kollarını sıvadı. Sadece ezan ve kuş seslerinin yankılandığı, şehrin iki yüzlülüğünden, dağdasından uzak bir hayat hayal ediyordu. Konya'nın diğer ucu olarak tabir edilebilecek büyük bir arazi bulundu. Sevenleri ve sevdikleriyle yeni bir hayat kuracaktı.
Biz oraya gelirken İslam'ı yaşamak için geliyoruz diye geldik. Çünkü Erenköy kurulduğu zaman orası bomboş bir tarlaydı ve kırım başıydı. Oradan baktığımız zaman demir yoldan geçen treni görebilirdik. Her taraf boştu. Hatta bazısı hoca herhalde kafayı bozmuş. Cemaatini kırım başına <laughs> aldı gitti demişler. Şimdi orası gördüğünüz gibi bir cennet haline geldi.
Üç gün ve üç gece uyumadan her ayrıntısını düşünüp ilim ve zikir meclisleriyle süsleyeceği evinin projesini bizzat kendi çizdi.
Su yok. Hiçbir şey yok. Anca orada e, bizim arkadaşlık yaptığımız e, kır yılanı dedikleri kır yılanları vardı. Bir de tosbağalar vardı. Sabaha kadar bidonlara su doldururduk, varillere. Sabahleyin ustalarımız, amelelerimiz gelirdi. Onlara o bidon, e, varillere doldurduğumuz sularla inşaat yapar.
Hayatında hakim olan disiplinle yeni yaşayacakları yerin çalışmalarını yaptı ve aynı disiplinle çalışmalara hız kazandırdı.
Aldığı kararın tatbikindeki ciddiyeti mevzunda şöyle bir misal vereyim. O koskoca Erenköy Camisi dört ayda bitti. Hocamın gayretiyle. Birinde bir usta gelmedi. Hüseyin gidin alın gelin dedi. Gittik ustayı pijamasıyla getirdik. Sabahleyin pijamasıyla getirdik ve işe devam etti o haliyle. Ve o cami dört ayda bitti.
Hayalleri ve idealleriyle şekillenen yeni köylerine üstadının İstanbul'da yaşadığı semtin adını verdi. Erenköy. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde Konya Müftüsü Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi, Türkiye genelinde tanınan, sevilen, sayılan, tartışılan, hatta hasetçileri çok olan bir isim haline geliyordu. Hocasının duası kabul olmuştu.
Talebelik yıllarımda diyor, Hacı Veyiszade Üstadımız Hazretlerini ziyaret ederim. Aziziye Camii'nde. Namazdan sonra elini öperiz, duasını alırız. Bir gün diyor Hacı Veyiszade hocamızın elini öptük. Bana dedi ki babam hasetçilerin çok olsun inşallah dedi diyor. Ben tabii durakladım. Buyurdular ki diyor, nimeti ve devleti büyük olanın hasetçisi de çok olur.
O farklıydı ve sistem farklı olanı cezalandırmakta gecikmiyor, dönemin Diyanet İşleri Başkanı Konya Müftüsü'nden rahatsız oluyordu. Bu rahatsızlık müftülük görevinden alınmasıyla sonuçlanıyor, Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi merkez vaizliğine geri dönüyor, bir yıl sonra da emekli oluyordu. Emekliliğinden sonra oğlu Abdurrahman Büyükkörükçü Erenköy Camii'ne imam oluyor, Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi vaazlar ve konferanslara hız veriyor, ülkenin dört bir yanında konferanslara çağrılıyor, kendi tabiriyle ülkede atının nal izinin olmadığı yer kalmıyordu. Ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında konferans için çağrıldığı Almanya'da elli dört günde elli iki konferans veriyordu. Avrupa konferansları üç yıl arka arkaya devam ediyor, orada da uyanışlara, dirilişlere, fark edişlere, tevbe edişlere vesile oluyordu.
Bir Mainz diye bir yere gittik. O, orada konferans varmış. Orada beş altı bin kişi aldığını söylediler. Fakat böyle öyle bir e, konferans salonu ki sinek uçsa yani sesini duyarsın. O kadar hassas. Orada hocam konuşmaya başladı. Bir saat geçti aradan. İşte zinadan, içkiden, kumardan, kötü şeylerden burada yapmayın falan şey bulunurken, ikazda bulunurken oradan bir tane otuz yaşında falan şöyle bir delikanlı kalktı. Hocam dedi, beş altı bin kişinin içinde bu saydıklarınızın hepsi bende var dedi. Fakat dedi burada dedi Allah'a ve size bu cemaatin huzurunda yemin ediyorum dedi. Söz veriyorum bir daha ben bunları yapmayacağım dedi. Ondan sonra o kadar cemaat hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Hocam dedi ki gaye hasıl oldu dedi.
Türkiye ve Avrupa'daki konferans ve vaazlar Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin etkinliğini günden güne artırıyor, hatta siyasete gireceği söylentileri dilden dile